Evet değerli izleyicilerimiz, sofralarda sıcak sıcak çorbalar içildi. Onun yanında pilavlar, pastalar, börekler, çörekler yenildi. Peki Ankara'da Çamlıdere'de Türkiye'nin en kaliteli, en lezzetli, en doğal çöreklerinin yapıldığını biliyor musunuz? Bakın annem şu anda bunu iftariyelik yapmış. Bunları alacağız, İstanbul'a kadar götüreceğiz. Çünkü bu çörekler yaklaşık olarak 15 gün boyunca bayatlamıyor. Dolaba atarsanız bir yıl ömrü var. Dolaba atmazsanız da 15 gün içinde tüketmeniz gerekiyor. Ama gerçekten müthiş bir lezzeti var. Biraz daha koklarsak koklamaktan oruç bozulur mu diye hocalarıma sorasım geliyor. Bozulur mu abla?
Bozulmaz.
Bozulmaz. Evet, ne çöreği ablacığım bu?
Sütlü çörek bu. Çamdere'ye yöresel bu. Sütlü çörek. Süt, sıvı yağ, yumurta, un. Su malzemesi bundan.
Tamamen süt. Süt.
Süt oranı çok yani. %90 süt.
%90'ı süt.
Sıvı yağ.
Bu şimdi Çamlıdere'nin sütlü çöreği.
Evet, sütlü çörek.
Doğru mu?
Sütlü çöreği.
Eyvallah. Sütümüz var diyorsun, içinde yağımız var diyorsun, suyumuz var diyorsun, yumurtamız var.
Yumurtamız var.
Kaç gün gidiyor abla? Ben 15 gün dedim ama.
15 günden daha fazla gider aslında. Yani bu bayatlamaz, asla bayatlamaz.
Dışarıda dursa da mı bayatlamaz?
Dışarıda dursa 20 gün gider.
20 gün.
Evet. Buzluğa korsan 6 ay bir sene iyi.
Eyvallah.
Ne zaman çıkarırsan, ne zaman çıkarırsan o zaman tutar.
Ne diyorsun abla ya? Eyvallah. Tok tutar mı? Ciddi söylüyorsun.
Çünkü malzemesi çok, tok tutmaz mı?
Yani iftarda yersen diyorsun bir sonraki iftara kadar, sahurda yersen bir sonraki sahura kadar.
Sahurda iyi 2 gün sahura kalkma.
Ciddi mi söylüyorsun?
<laughs>
Mideye mi oturuyor, ne yapıyor ya? Allah Allah diyorum. Peki şimdi burada ne yapacağım? Bu da mı çörek olacak?
Bunu da yazdım, tepsiye atacağım, fırına vereceğim.
Şimdi bu hamuru.
Evet, bu hamuru tepside ya da pasada, çörek pasasında bir en az 20 dakika bekleteceğiz. Bekletmezsek olmaz.
Evet. Yani buraya getireceğiz.
Kabarmaz yani. Evet, buraya atıyoruz. Burada 20-25 dakika duracak.
Evet. Bu burada yatacak.
Bu burada yatacak, bu burada pişecek, bu da burada pişti.
Eyvallah. Evet. Onların hepsini değerli dostlar yan dükkana gideceğiz. Yan dükkanda çekim yaptıktan sonra geleceğiz. Pişmiş halini göreceğiz. Tekrar atım halini göreceğiz. Ondan sonra bu çörekleri de Allah'ın izniyle iftarda gömeceğiz efendim. Burası Çamlıdere. Sorarsanız burası nere? Burası Çamlıdere. Çamlıdere'ye geldiğin zaman sürat yaparak öyle birden gazlama, gel burada ye bazlama.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Bazlamayı da
Eğer yemezsen diyor ya aklın yoktur
ya da karnın toktur.
ya da parası çoktur.
<laughs> Aynen öyle.
Çünkü burada bazlama ucuz değerli dostlar.
Aynen öyle.
Eyvallah diyoruz.
470 gram bazlama 20 milyon.
Eyvallah. Ne? 20 milyon mu?
Ankara'da benim külçe de, evet, benim Ankara'da 20 milyon.
20 milyon.
Bir simit de Türkiye'de 20 milyon.
470 gram bazlama.
Ankara'da gördüğüm bazlamalara ben külçe diyorum Harun Bey.
İsim neydi anne?
Alime.
Halime anne, şimdi 470 gram bazlama kaç para?
20 lira.
20 lira. Demin 20 milyon diyordun da.
20 milyon oğlum sen de gayrı.
Öyle dedin.
<laughs> İyi, yanlış demişimdir canım, ağzımıza dur.
Ha, istiyorsan saralım. Sar. Şenay Hanım sar geriye.
Ne? 20 milyon mu?
Ankara'da benim külçede, evet benim Ankara'da 20 milyon.
20 milyon. Bak 20 milyon demiş.
Evet, Çamlıdere'de bazlama 20 lira.
20 lira diyoruz. Şimdi yan dükkana geçiyoruz.
Artı ekşi mayalı. Bazlama ekşi mayalı. Öyle.
Yan tarafa gidiyoruz değerli dostlarımız. Geleceğiz inşallah. Sonra buradan çıkışını sıcak sıcak çekeceğiz. Koltuğumuzun altına alacağız. Yolumuza dalacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.